بسم الله.
Sanal alemde de yadınız cemil olsun. Dostlarla Facebook, Twitter ve internetteyiz. Facebook nokta com slash yadıcemil resmi sayfa, Twitter nokta com slash yadıcemil dua, web w w w nokta yadicemil nokta com.
Evet, Rabbimize hadsiz şükür olsun, tekrar beraberiz. Hazreti Musa aleyhisselamın duasıyla bir giriş yapmış olduk. İnşallah Cenab-ı Hak bu duada geçen bütün bu nimetlerden bizim nasibimizi çok ziyade eyler. Konuşmamızdan, dinlememizden, göğsümüzün ferahlığından ve zor duruma düşümüzden bizi bu sıkıntıdan kurtarır inşallah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli diyerek Cenab-ı Hak bu sadrımızı, sadrı göğsü genişleyenlerden ve Basıt ismiyle kainata basıt tecelli ettiklerinden bizi eylesin inşallah. Değerli dostlar, geçen programda selam ayetleriyle Cenab-ı Hakk'a iltica etmiştik. Gerek kendi beden alemimizde, gerek ailemizde, gerek mahallemizde, beldemizde ve bütün bir memlekette sıkıntıda olan, darda olan ne kadar mümin kardeşimiz varsa ve bütün alem İslam'da bu selam ayetleriyle Halık-ı Alem'in dergahına iltica ettik. Bu ilticamızı da bütün bir mahlukatın adına yapmış olduk. Yani memleketimizin düştüğü sıkıntılardan tutun da alem İslam'daki her gün yaşanan onca problemleri Rabbimize iltica ederek evvela kendi nefsani hazlarımızdan sıyrılarak bunu yapmak gerektiğini belirtmekte fayda var. Beşer olduğumuz için, günaha meyyal olduğumuz için, insan yaratılışı itibariyle kendi duygularına hakim olamadığı için, beşeriyet muktezası olarak çeşitli zaafları olduğu için, bu zaaflara yenik düştüğü için illaki bir iltica gerekiyor. E, musibet geliyor, bu gelen musibetten de bir iltica gerekiyor. Yani insan kendi eliyle, kendi diliyle kendi başına yapıyor, kendi başına gelecekleri söylüyor. Cenab-ı Hak da onun cüz'i iradesinin sarfından sonra, yanlış sarfından sonra musibetleri veriyor. İşte Bizim inancımıza göre, Kur'an-ı Kerim'in ayetine göre ki inancımız budur. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Sana her ne hasene ulaşırsa Allah'tandır, iyilik gelirse, her ne kötülük, her ne seyyiye gelirse bu da nefsinin desiseleri sebebiyledir. Dolayısıyla nefsimizin yanlışlarımızın, kusurlarımız yüzünden, günahlarımız yüzünden başımıza gelen bu hadiselerden ötürü Rabbimize iltica etmemiz lazım. Bu ilticamızı en güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor. İşte Kur'an-ı Kerim'deki selam ayetleri bunun için çok güzel ve çok hoş bir dua şeklidir. O açıdan size geçen hafta içerisinde anlattığımız, beraber dua ettiğimiz o selam ayetlerine bugün de inşallah dua etmeye gayret göstereceğiz. Ve bu dualar içerisinde maddi ve manevi musibetlerden Rabbimize sığınacağız. Çünkü gerçekten insanın başının ağrıması, insanın midesinin ağrıması, kalbinin ağrıması nasıl rahatsız ediyorsa bir bedeni, insanın ailesindeki bir rahatsızlık, apartmandaki bir huzursuzluk, mahallesindeki bir problem, memleketindeki bir karışıklık, anarşi, bütün bunlar bizim ruh bedenimizi de rahatsız eder. Ruhun inceldiği zamanlarda daha çok, gecenin ıssız zamanında daha çok, insanın zorda kaldığı zaman daha çok yalvarmak, iltica etmek gerekiyor. Bunu da yine Rabbimizin emir buyurduğu şekilde yine kendi kendi kendisinin bizzat tabiri caizse ifadeleriyle kendisine iltica etmemiz gerekiyor. Bu ifadeler de ki ayat-ı Kur'aniyedir. Onlar Rabbimizin katında makbul ibadetlerdir ve Allah nasıl ibadet etmemiz gerektiğini, ona nasıl dua etmemiz gerektiğini kendi Kur'an-ı Hakim'de beyan buyurmuştur. İşte bu sebeple size inşallah bunu e, arz edeceğiz. Yine şunu hatırlamakta fayda, neden, neden selam ayetleri? Çünkü iki kavramı hatırlamamız lazım. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed diyoruz. Yani Allahümme salli ile fakrımıza binaen ne kadar ihtiyacımız varsa bunu Halık alemden istiyoruz. Allahümme sellim ile Rabbimizin bize göndermiş olduğu ne kadar musibet varsa yine onun esmasıyla, Esselam ismiyle yine onun dergahına sığınmış oluyoruz. Demek ki ondan gelen musibetlere karşı yine ona sığınmamız gerekiyor. Bizim taleplerimizi yine ondan istememiz gerekiyor. Ama beşeriz, insanız. Sebepler hususunda dengeyi koruyamayabiliyoruz. Yani bir tedbiri aldıktan sonra mı sığınmak gerekiyor ya da tedbiri fazla mı alıp sığınıyoruz ya da hiç almadan mı sığınıyoruz?
Ya da bir işin olması için sebeplere müracaat ederken onun düzeyini koruyamıyor muyuz? Beşeriyet muktezası olarak yapamıyoruz. O açıdan Cenab-ı Hak'tan tevbemizi, affımızı isteyelim, ona tevbe edelim. Bir işimizin olması için de, bir musibetimizin kalkması için de, bir hastalığımızın iyileşmesi için de sebeplere müracaat ederken haddi aşıyor muyuz, aşmıyor muyuz? İfratta mıyız, tefritte miyiz yoksa haddi vasatta mıyız? Bu konuda tam neredeyiz, tam karar veremiyorsak ki çoğu zaman veremiyoruz. O açıdan yine Rabbimize iltica edelim. Yine ondan ona sığınalım inşallah. İşte bu sebeple Kur'an-ı Hakim'in selam ayetleriyle Rabbimize iltica edeceğiz. Programımızın ikinci bölümünde İnşallah bu selam ayetlerinden kainata giden her bu ses, hafızların okuyacağı her ses, bizim burada yapacağımız her dua kelimesi şahıs itibariyle yanlışımız, eksiklerimiz, kusurlarımız olsa da naklettiğimiz kelamullah olduğu için tesiri yüksektir. Yani buradaki ne bize ne hiçbir arkadaşımızın şahsi kusurlarına bakarak şu söylenen şeyleri hafife almayalım. Çünkü kelamullah'ı aktarıyoruz. Bütün kainatın Halık'ı, mevcudatın Rabbi, var edilmişlerin Rabbinin kelamını size anlatıyoruz ve onu paylaşıyoruz. Ve o bütün alem onu tanıyor. Bütün hava zerresi bunu tanıyor. Bütün gök, bütün yeryüzü, bütün ağaçlar, çiçekler, böcekler, sinekler hepsi bu kelamı tanıyor. Çünkü kelamullah'tır. Çünkü tekvini alem kayıtsız ve şartsız olarak kelamullah'a ittiba ediyor. Teklifi alemimizi diriltmemiz gerekiyor. İşte bu sebeple tekvini alemin ittiba ettiği kelamullah'ın, yani Es-Selam isminin tecellisi olarak selam ayetleri ilticamızı inşallah birazdan yapmaya devam edeceğiz.